Evi olanlar için gerçekten kötü haber niteliğinde söylentiler var. Bunlar şöyle, evlerde biliyorsunuz beş yıllık bir amortisman bedeli süresi var. Yani evi aldınız, beş yıl elinizde tuttunuz, daha sonra sattınız, vergi ödemiyordunuz. E, fakat bunun kaldırılacağı söyleniyor. Artık elli yıl da olsa o e, artış ve kazançtan dolayı bir vergi alınacağı söyleniyor. Böyle bir şey olursa gerçekten büyük problem. Ee, bir de birden fazla evi olanlardan emlak vergisi ve benzeri vergilerin daha çok alınacağı söyleniyor. Yani ev olaylarıyla ilgili en son biliyorsunuz ilk evi harici ikinci, üçüncü evlere krediyi neredeyse vermiyordu. Çok düşük veriyordu. Şimdi de bunlar gelirse fena.